İyi dinleyin çünkü kemoterapi almıyorsanız balık yağı da kullanacaksınız. Benim dediğim dozda bu balık yağını kullanacaksınız. Piyasadan almayın. Balık yağı ve zeytinyağı içerir. Kolesterol ve trigliseriti dengeler. Günde altı kapsül alınır ama hastalarda bu dozda alınmaz. Sağlıklı yaşamak için altı kapsül alınır. İçinde yüz yirmi kapsül vardır. bir gram E P A D H alınır. Balık yağını bulan doktor bu doktordur. Grönland eskimolarının kalp krizi geçirmediklerini, kalpten ölmediklerini ve balıkla, somonla beslendiklerini bulan doktordur bu. üç yüz elli tane bilimsel araştırması vardır. Balık yağı ile ilgili iki bin dört yüz yazıyor. Şu anda dört binden fazla çalışma var. Tıbbi çalışma var. Üzerinde en fazla tıbbi çalışma yapılmış maddedir balık yağı. Sağlıklı damarı görüyorsunuz arkadaşlar burada. Aterom plağı oluşmaya başlamış. Burada da tıkanmış. İyi izleyin burayı. Bakın kan akıyor. Şu altta aterom plağı oluşmaya başlıyor. Kan partikülleri, yağ partikülleri, trombositler, lökositler, eritrositler. Yani bir sürü şey birikiyor, birikiyor, birikiyor. Saatli bomba gibi büyüyor ama hastanın hiçbir şeyden haberi yok. Biraz sonra patlayacak ve damarı tıkayacak. Ve artık kan bu tarafa geçemeyecek. Bu damarın beslediği bütün alan ölecek. Ölümlerin yarısı kalp damar hastalıkları kaynaklı, unutmayın. Patladı ve kapattı. Artık kan bu tarafa geçemiyor. Burası simsiyah kangren oluyor. Kalbi besliyorsa kalp yetmezliğine gidiyor. Kalp krizi geçiriyor. Beyni besliyorsa işte beyin damarları tıkanıyor, felç geçiriyor. Bacakları besliyorsa ayağı kesiliyor. Biliyorsunuz. Bakın burada kangren olmuş ayağı görüyorsunuz. Bu hasta dolaylı olarak bana ulaştı. Bileğinin üstü burası. Bu bacağı keseceklerdi. Yüksek dozda balık yağı, propolis gibi maddelerle kurtuldu bu ayak. Başka bir hasta. Ama e, geçeceğim, ağlıyor çünkü. Bunun da bacağı kesilecekti, kurtuldu. Birisi şeker hastası, diğeri sadece şey damar problemi vardı. Ben size şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum ama şu balık yağı testini yapmam gerekiyor. Önce şu, şurayı bir çıkayım. Herkes görüyor herhalde. Köpük bardak arkadaşlar. Gördünüz, köpük bardak. Şimdi buna kaynar su atıyorum. Döküyorum. Kaynar su reaksiyonu hızlandırıyor. Bakın şuraya kadar doldurmuş. Azıcık yer. Şöyle göstereyim. Şöyle sallarsam suyu göreceksiniz. Evet. Hatta azıcık daha koyayım. Hı. Şu kadar doldurdum. Şu kadar. Şöyle koyayım. Hatta bunu biraz daha şöyle indirelim. Altını da görün. Tamam. Evet. Balık yağı alalım bir tane. Bu bizim kullandığımız balık yağı. Şöyle göstereyim.
Şöyle göstereyim. Küçük. Yani bundan altı tane yutuyoruz. Şöyle, neyse şöyle yaparsam. Altın değerindedir bu. Paha biçilmez. Evet, bunu iğneyle delip bunun içine sıkacağım. Şöyle. Elimde batmasını istiyorum ama. Geldim, bakın içine soktum şeyi. Şimdi çıkartıp suya sıkacağım. Ne yaptım? Evet. Su seviyesine bakın. Su seviyesine. Herkes görebiliyor mu?
Daha sonrasında da üstüne e, frambuaz yaptım. Sosumda et parçalarını öncelikle e, kavurdum. E, daha sonra fındık, domates salçası, fındık yağıyla, biberiye, kekik ve beyaz üzüm suyuyla birlikte çektirdim. Üstünde bir kavurma sinirim var.
Ve bu gerçek balık yağı.
Bir de e, fındık krokanlarım var. Hem tatlı hem tuzlu e, birlikte gelmesini istedim.
Gerçek balık yağı köpük bardağı eritir. Ha, eritmesi yüzde yüz iyi olduğu anlamını taşımaz. Ama eritmiyorsa kötü olduğu anlamını taşır. Herkes anladı değil mi bunu?
Yerde fındık kullandım.
Evet, teşekkür ederim abi.
Hem
Bununla ilgili anlatacağım. Şimdi köpük bardağı erittiğinde bizim midemize, e, bağırsaklarımıza zarar verir mi? Hayır. Bilakis korur. Mide çeperi, mukozası dört günde bir zaten yenileniyor. İşkembe içiyorsunuz. İşkembeyi mide, bağır, midemiz parçalıyor. Bağırsaklarımız sindiriyor, emiyor, yok ediyor.
Nanem var.
Sindiriyor yani. Ama kendi işkembemize dokunmuyor. Seçicidir. Balık yağı da öyledir. Zarar vermez. Yoksa ben mahvolurdum. Çünkü ben yirmi küsur yıldır balık yağı kullanıyorum kendimde ve ailemde düzenli olarak. Peki ne işe yarar? Balık yağının en önemli özelliği antiaterosklerotik özelliğidir. Damarın içinde oluşan aterom plaklarını eritici, oluşumunu engelleyici özelliğidir. Zaten hayat kurtarıcı özelliği odur. Uzun sağlıklı yaşamamızın sebebi de odur. Antiaterosklerotik. Antiaterosklerotik bakın. Latince tabii. Antiatero, aterom plağını engelleyici. Antisklerotik, skleroz. Skleroz ne demek? Damar sertliği. Damar sertliği.
İkisi de kısa yaşamanın sebepleri. Yani e, hastalanıp ölmenin sebepleri. Diyabet, şeker hastaları da potansiyel kalp damar hastasıdır. Şekerde de balık yağı ve propolis kullanılmalıdır. Hepimizin vücudunda dünyanın etrafını iki buçuk kez saracak uzunlukta yüz bin kilometre damar ağı var. Hepimizin vücudunda yüz bin kilometre damar ağı var. İnsan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım buyuruyor Allah-u Teala hadis-i kutsi'de. Ve bu damar ağınızı, kalbinizi ve bu damar ağınızı, yüz bin kilometre damar ağınızı korursanız sağlıklı ve uzun yaşarsınız. Kanserin, kanserden ölümlerin asıl sebebi kalp damar hastalıklarıdır. Yani kişi kanserden ölmez. Kalpten gider. Organların iflas etmesiyle gider. Daha çok yine o da kalp damar hastalıkları yoluyla ölür. Balık yağı çok önemlidir. Balık yağı ile ilgili bilgiye devam edeceğim. En önemli şey propolistir ama genel sağlık açısından balık yağı çok önemlidir. Kemoterapi almıyorsanız mutlaka propolisle birlikte balık yağı da başlayacaksınız. Diyabeti geciktirir. Şeker hastaları mutlaka balık yağı almalılar. Propolis ve balık yağı almalılar ama özellikle balık yağı almalılar. Diyabette balık yağı bozulmuş olan endotel fonksiyonlarını düzeltir. İnsüline duyarlılığı artırır, işlevini artırır. Evet, bu damar sağlıklı bir damar çizelim. Çizimim kötü, kusura bakmayın. Bu normal sağlıklı bir damar. Sağlıklı. Bir de şeker hastasının damarını çizelim. Şeker hastası. Damar yapısı. Endotel yapısı pürüzlüdür. Yani balığın kılçığı gibi. Böyle gösterelim. Bozuktur. Ve neticede kan bu şekilde akıyor. Buradan da kan bu şekilde akıyor. Tabi burada kan partikülleri birikiyor. Trombositler, eritrositler, lökositler, savaş hücreleri, kan hücreleri, yağ partikülleri ve neticede burada da birikiyor. <clears throat> Onun için şeker hastasında aterom plaklarının oluşma ihtimali normal sağlıklı bir kişinin damarına göre çok daha fazladır. Ondan dolayı şeker hastaları potansiyel kalp damar hastasıdır. Amerikan Kalp Cemiyeti diyor ki kalp damar hastalıklarından korunmak ve ani kalp kriziyle ölüm riskini azaltmak istiyorsanız günde bir gram E P A D H alacaksınız diyor. Günde bir gram da altı tane balık yağı demek. Yani sağlıklı yaşamak için bu alınacak. Trigliserit seviyesi yüksek olanlar iki ile dört gram arası almalılar. Ne demek bu? Günde on iki ile yirmi dört arası almalılar bir günde. Ama siz şimdi günde yirmi dört tane balık yağı aldığınızı düşünün. Komşunuz Ayşe abla ne diyecek? Öldürecek misin kendini? Ya da balık yağını bilmeyen bir doktor size ne diyecek? Ne yapıyorsun kızım diyecek yani.
Anladınız değil mi demek istedim? Bunları bilmiyoruz biz. Yani doktor arkadaşlar bunları bilmiyorlar. Balık yağı kalp hastalıklarından korur, trigliserit seviyesini düşürür, tromboz ve arteriosklerozu önler, kalp krizi riskini en aza indirir, kötü yağı azaltır, iyi yağı artırır balık yağı. Balık yağının kullanılması gereken yerler iltihaplı bağırsak hastalıkları, ülseratif kolit, Crohn gibi yaralarla kaplı bağırsaklarda balık yağı üç gram E P A D H olarak kullanılır. Kalp damar hastalıklarında, romatizmada, romatoid artritte, şekerde, astımda, ben nefes alamazken yüksek dozda balık yağıyla nefes alan çok astım hastası gördüm. Sedef hastalığında, atopik dermatitte, lupusta, M S'te, M S'te mutlaka balık yağı kullanılmalı. Otoimmün hastalıkların hepsinde yüksek dozda balık yağı kullanılır, propolis kullanılır. Otoimmün hastalıklar deyince fibromiyajdan girin, Sjögren sendromundan çıkın. Yani bir sürü vitiligo, sedef, romatoid artrit, astım, birçok şey otoimmün hastalıktır. Yani vücudun kendi dokusuyla savaştığı, savunma sisteminin kafasının karıştığı hastalıklardır bunlar. Romatoid artrit eklemler ağrılıdır, şiştir, sabah tutukluğu vardır. Günde üç gram E P A D H verilir. Yani balık yağı. İşte görüyorsunuz. Sabah tutukluğunu azaltır, şişmiş eklem sayısını azaltır ve non-steroid antiinflamatuar ilaç kullanımını azaltır balık yağı. Astım hastalarına veriyoruz. Atak sayısını ve şiddetini düşürür. Kortizona ihtiyacı azaltır. Lökosit fonksiyonlarını düzeltir. Sedef hastalarına veriyoruz. Yüksek dozda iltihap giderici özelliğinden yararlanıyoruz. Hamilelerde ve lohusalarda balık yağı kullanılmalıdır yüksek dozda. Peki diyorlar ki bana, bir insan balık yağına ne zaman başlamalıdır? Balık yağı kullanmaya. Bir insan balık yağına anne karnında başlamalıdır. Nasıl başlayacak? Anneye iki katı dozda veriyoruz. Günde altı tane değil on iki tane veriyoruz. Bazen on altı tane veriyoruz. Anne göbek kordonundan, umbilikustan fetüse geçiyor. Çocuğa geçiyor. Doğduktan sonra anne yine yüksek dozda alıyor. Lohusayken sütten geçiyor çocuğa omega üç. altı aylıktan sonra direkt balık yağı başlıyoruz çocuğa. Ölene kadar balık yağı kullanıyoruz. Hamilelerde balık yağı annenin psikolojik modunu destekler. Anne karnındaki bebeğin beyin ve göz gelişimini destekler. Beyin ve göz gelişimini destekler. Çocuklarda balık yağı ve arı sütü kullanıyoruz. Boy uzaması yirmi altı yaşına kadar boy uzar. Balık yağı ve arı sütü veriyoruz. Psikiyatride mod üzerine direkt etkilidir. Majör depresyon, panik atak, anksiyete, şizofrenide balık yağı kullanıyoruz. Balık yağı alanlar ortalıkta mutlu mutlu dolaşırlar. Bir kişi sebepsiz gülüyorsa ya balık yağı kullanıyordur ya da delidir. Uzak durun. Alzheimer hastalarında kullanıyoruz balık yağını. Ayrıca buraya dikkat. Omega üç grubu yağların alımının meme, kolon ve prostat kanser riskini azalttığı gösterilmiştir.
Balık yağının dört tane özelliği var. İltihap giderir, antioksidandır, vücudu temizler, antitümöreldir, kitle engelleyicidir, antiaterosklerotiktir. En önemli özelliği balık yağının antiaterosklerotik özelliğidir. Aterom plaklarını eritir, oluşumunu engeller, skleroz damar sertliğini engeller. Bu da yaşamınızı uzatır. Balık yesek olmaz mı? Olmaz. Bizim altı kapsül balık yağımızın eş değeri olan şey on yedi kilo hamsidir. Yani sizin bir kasa hamsi yemeniz lazım her gün. Biz altı kapsül yuttuğumuz, yut, yutmamızla eşdeğer olarak. Dönüşüm bunlar ilaç değildir, vücudu dönüştürürler. Peki bu tür şeyleri al- almamıza ne gerek var? İşte on senedeki besinlerdeki kayıpları görüyorsunuz. Patatesteki kalsiyum yüzde yetmiş azalmış. Kadınlarımız kemik erimesi yaşıyorlar. Yaşamıyorlar mı? Yaşamıyor musunuz? Kemik erimesi. Elmadaki C vitamini azalmış. Hepimiz halsizlik yaşıyoruz. İlaçlar yine başımızın derdi. Korkunç yan etkileri var. İlaçlarınızı mutlaka iyi bir dahiliye doktoruna düzen, düzenlettirin. Özellikle üç beş ilaçtan fazla alanlar mutlaka düzen, düzenlettirin ilaçlarınızı, dozlarınızı, çeşitlerini. İlaç kanıtları, pestisitler başımızın derdi. Hangisi daha taze diye sorduğumda sağdaki diyorlar, soldaki daha taze, çürük olan daha taze. Çürük olan bir haftalık, diğeri bir yıllık. Çürük olan doğal, diğeri koruyucularla korunmuş bir elma. Peki bu aldığınız ürünlerde koruyucular kullanılmıyor mu? Propolis aldırıyorum ya ben size, balık yağı aldırıyorum. Kullanılıyor. Ee, ama buradaki koruyucular en pahalı ve en doğal olan koruyucuları kullan, kullanıyorlar. Yani e, sodyum benzoat mesela dağ çileklerinden elde ediliyor. Ya da potasyum sorbat böğürtlenden elde ediliyor. Sitrik asit işte bilmem e, limondan elde ediliyor. En doğal olanlarını kullanıyorlar. yetmiş yıl önce olsaydı bu tür ürünlere gerek yoktu. Her şey doğaldı. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki yüz hastadan yetmişi yanlış beslenme sonucu hastalanıyor. yüz ölümden otuz beşi kalp krizi gibi nedenlerle ölüyor diyor. Bu, buradaki arkadaşlar ürünlerin şu özellikleri var. yüz altmış dokuz ülkeye denetlenmiş ürünler bunlar. Yani İngiltere'deki kişiye de aldırtabiliyoruz. Fransa'ya da aldırtabiliyoruz. Japonya'daki kişiye de aldırtabiliyoruz. Amerika'daki kişiye de aldırtabiliyoruz aynı ürünü. E F S A onayı var. E F S A onayı çok önemli bir onay. European Food Safety Authorization dediğimiz Avrupa'daki onay. Yani Almanya'da, İngiltere'deki, İsveç'te, Norveç'teki onay bu. Teksas Sağlık Bakanlığı onayı var. Uluslararası Aloe Bilim Konseyi onayı var. Türkiye'deki resmi gazete onayını görüyorsunuz. E F S A onayını görüyorsunuz. Benim için en önemli şey İslam Helal sertifikasıdır. Bu ürünlerde hem İslam Helal sertifikası hem de koşer sertifikası var. İki yerden İslam Helal sertifikası. Bunlar ürünlerde alkol ve türevlerinin, domuz ve türevlerinin bulunmadığını gösteren sertifikalar. Dünyada yüz altmış dokuz ülkede denetlenmiş ürünler bunlar. Bir sürü kullanıcısı var falan filan. Firmanın merkezi İstanbul'dadır. Mecidiyeköy'de. Burasıdır. Burası da benim ofisim. Şu anda şu odadan, şu odadan bu semineri veriyorum size. iki bin dokuzdan beri işte Kadıköy'deyim ben.
Bu ürünlerin eşi benzeri yok. Varsa da ben şimdiye kadar rastlamadım. Bu da benim diplomam. Hani çok böyle bir iki tane oluyor ya böyle uyanık. Doktor oldum nereden bilelim falan filan diye. Askeri tıp mezunuyum ben. GATA mezunuyum. Tabii doksan bir yılı saçlar falan varmış o zaman. Şimdi bakınca hayret ediyorum. Gençmişiz. Buraya dikkat, bitiriyorum. Dünyadaki en önemli besin tamamlayıcısı omega üç balık yağıdır. Ani bir ölümle ölme ihtimalinizi yüzde kırk beş azaltırsınız balık yağını düzenli kullanarak. Ani kalp sebebiyle ani kardiyak ölüm riskinizi yüzde doksan azaltırsınız. Bakın hepsi tıbbi çalışmadır. Kanıtlanmış şeylerdir bunlar. Alzheimer oluşma riskini yüzde kırk beş yüzde elli azaltırsınız. Çok önemli. Niye? İşte benim babaannem Alzheimer'di. Biliyorum neler yaşadığımızı. Daha uzun süre genç kalırsınız. Bunlar da tıbbi çalışmalar. Romatoid artrit, osteoartrit, artrit ve diğer inflamatuar hastalıkların iltihap ve ağrısını azaltırsınız. Evet arkadaşlar, iyi sabırlısınız ya. iki yüz doksan kişi hala duruyor. <laughs> Umarım faydalı olmuştur. Yani balık yağı, propolis neden bu kadar önem veriyoruz? Neden bunu kullanıyoruz? Ben bugün balık yağı almadım. O yüzden şimdi alayım. Ben sekiz tane alıyorum. altı tane alıyorum normalde. Bir de gözümü destekleyen bir ürün alıyorum. Ben de çünkü göz göz bozuk. Bir de glokom var. Bana da dua edin. Hastaların duası kabul olur. Sizden dua istemiştim. Allah razı olsun. Dualarınızın bereketiyle o bir sıkıntım vardı. Halloldu herhalde inşallah. Yani nasıl halloldu? Yani nasıl dua ettiyseniz çok teşekkür ederim. Sorularınızı cevaplamayacağım çünkü soruya izin verdiğim anda iki yüz seksen beş kişi var. Durduramam. Arkadaşlar hipnoterapiyi kaçırmayın. Bu çok önemli bir şey sizin için. Yani tabii bir şeyler bedava olunca kıymeti pek bilinmiyor. Ama biz bedava yapıyoruz. Tamam. Dua edin.